Bekle biraz. Hemen gitme. Bir şeyler anlatacağım sana. Belki kalman için bir nedenin olur eğer anlatırsam. Nekadar çok mutlu olduğumuzu anlatacağım. Gelecekle ilgili tüm hayallerimizi anlatacağım. Hem bak sevgimizi de anlatacağım. Herşeyi anlatacağım. Ama biraz dur. Gitme. Nekadar güzel günlerdi. Hem hatırla bir. Nekadar çok seviyordum ben seni. Nekadar çok mutluyduk. Birkaç dakika geçsin. Hemen özlüyorduk birbirimizi. Neden şimdi bu nedensiz ayrılık? Birbirimize düğüm gibi bağlıyken kopmamalıydık aslında. Bana sarılınca dünyalar benim olurdu. O yüzündeki gülümseme sana aşık olduğumun ifadesiydi resmen. Ellerini tuttuğumda kalbimin ilk defa attığını hissediyor gibiydim sevgilim. Güldüğünde resmen tekrar tekrar aşık oluyordum sana. Ben artık sensiz yapamaz olmuşum. Nefesim olmuşsun. Her şeyim olmuşsun artık. Gelecekte hayallerimiz vardı hem bizim. Evet. Evet, evlenecektik ikimiz. Ondan sonra beraber film izleyecektik. Canımız sıkıldığında dışarı çıkıp gezecektik. Oğlumuz olacaktı. Geceleri ansızın bizi uyandıran. Ben de sana kıyamayacağım tabii. Ben uyuturum onu deyip uyutmaya çalışacağım. Yanımıza geldiğinde beni uyumuş bir şekilde göreceksin. Ve güleceksin. Mutlu olacaksın. Beraber yaşlanacaktık. Yaşlandığımız halde bırakmamış olacağım ben ellerini. Sevgimiz hiçbir zaman tükenmeyecekti sevgilim. Ve belki de bir gün sıra oğlumuza gelecekti. Belki de aşık olduğu kadınla evlenecekti. Sonra biz yine mutlu olacaktık sevgilim. Sence de mutlu bir aile tablosu değil mi? O kadar güzel hayali ve sevgimizi bırakıp gidemezsin. Yapamazsın bunu bize. Şimdi soruyorum sana. Gitmek mi istiyorsun? Yoksa kalıp onca güzel hayalleri gerçekleştirmek mi istiyorsun sevgilim?